Öncelikle beni böyle bir programa davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum Gökhan Hocam. Ee, Gökhan Hocam'ın da belirttiği gibi sürede biraz hızlı ol, şey olduğu için ben <laughs> hızlı hızlı anlatmaya çalışacağım. Ben de Trakya Üniversitesi mezunuyum. doksan altı mezunuyum. doksan altıdan iki bin yedi yılına kadar farklı firmalarda şantiye şefliği, proje müdürlüğü, tasarımcı mimar gibi pozisyonlarda çalıştıktan sonra iki bin yedi yılında kendi firmamı kurdum İstanbul merkezli. Hastane tasarımı, e, sağlık yapıları tasarımı ve uygulamaları konusunda çok çalışmıştım. Şimdiki çalışmalarımız yine devam ediyor. Aslında ben tamamen oraya yerleşmiş değilim. Orada da ofisim var, orada da çalışmalarım var ama şu an İstanbul'dayım. İstanbul'da da yine çalışmalarımı sürdürüyorum. Yani tamamen hani İngiltere'ye yerleşmiş durumda değilim. Onu belirtmek istedim şeyin başında.
Neden yurtdışı bir anda böyle?
Ya aslında şöyle oldu. Benim özel olarak yurt dışında çalışmak, yurt dışına gitmek gibi bir şeyim yoktu, bir arzum yoktu. Azerbaycan ve işte bizim bu Türkiye Cumhuriyetler ve Afrika bölgesinde de çok fazla tasarımlar yaptık. Mutlaka ben yurt dışına çıkmalıyım şeklinde bir şeyim olmadı, girişimim olmadı. Özellikle de işte bu Nijerya bölgesinde, Afrika bölgesinde işler yaparken orada işte İngiliz firmalarla, İngiliz danışmanlarla falan da çalışma imkanımız oldu. Biraz daha işte yurt dışı deneyimi, neler yapabiliriz? E, oralara çıktığımızda orada çok farklı ülkelerden insanların, yani bizim ülkemiz dışında çok farklı ülkelerden insanların işler yaptığını gördük. Tabii insan oraları deneyimleyince ya bizim bu insanlardan farkımız yok, biz niye buralara gelmemişiz, niye buralarda iş yapmıyoruz diyorsunuz. E, sonrasında da bir şekilde İngiltere macerası başladı. Yani şu anda da İngiltere'de de bir ofis şeyimiz var, şirket kurduk orada.
Bu Ankara Antlaşması'yla nasıl bir başlangıç oldu? Nereden başladın? Süreç nasıl?
İşte İngiltere'ye ya da işte Avrupa'nın farklı ülkelerine de birkaç defa gidip gelmişliğim vardı ama Ankara Antlaşması'ndan açıkça söyleyeyim haberim yoktu. Yani böyle bir şeyden haberimiz yoktu. Hep böyle Avrupa'ya çıkarken vizeyle ilgili biliyorsunuz e, sorun yaşıyoruz. Yani çok kolay değil vize almak, gitmek, gelmek. Böyle problemler oluyor. İşle ilgili gittiğiniz zaman daha rahat oluyor bu çözümler ama bir arkadaşımız bir gün sosyal medya account'unda şey yazdı. İşte Londra'da yaşamaya başladı falan gibi. Görüştüm, dedim hayırdır yani Londra falan. Ya dedi ben dedi Ankara Antlaşması'ndan işte istifade ederek buraya geldim. O da bizim üniversitemizde fizik okumuştu arkadaşımız ama bilgisayar işleriyle ilgileniyordu. Ya Göksel dedi böyle bir şey var. Ben buraya geldim, yerleştim. Hani böyle bir vizeyi edinmek istersen, hani İngiltere'de sürekli oturum ve burada çalışma, iş yapma gibi bir şey düşüncen varsa bundan istifade et dedi. Bana işte guide'ları gönderdi. Bu İngiltere'nin Government U K diye bir sayfası var. Orada zaten her şey çok açık, net bir şekilde görülüyor. Yani çok da basit bir prosedür olduğunu öğrendik bunu okuyunca. O vesileyle başvurmuştum. Hani başvuralım, elimizde böyle bir vizemiz olsun, ileride kullanabiliriz. Sonra böyle çok hızlı bir şekilde gelişti. Atladık gittik, işte vizemiz onaylandı. Ondan sonra da zaten prosedürleri var, onları gerçekleştiriyorsunuz. İşte yani şirket kurma vesaire gibi.
Mali boyutu nedir? Çok mudur?
Başvurma, bu arada şunu söyleyeyim. Tabii Ankara Antlaşması, İngiltere ayağı otuz bir Aralık itibariyle maalesef bitti. Yani çünkü İngiltere Avrupa Birliği'nden çıktığı için hani bu bilgiyi vermek lazım. Ankara Antlaşması Türk vatandaşları için İngiltere ayağı bitmiş oluyor. Ee, Ankara Antlaşması Türkiye'de hani İngiltere'ye yapılan bir anlaşmaymış gibi algılanıyor ama aslında Ankara Antlaşması Avrupa Birliği kapsamında e, yapılan bir anlaşma. Yani Türkiye'nin Avrupa Ekonomik Topluluğu'na hani katılma, katılım süreçleri, adaylık süreçleriyle elde ettiği bir hak. Yani siz bu anlaşmayı Almanya'da yapabilirsiniz, Hollanda'da yapabilirsiniz. Hani bu prosedürü. Hani neden İngiltere? Çünkü İngiltere İngilizce bilmek, hani Türkiye'de çok daha yaygın İngilizce bilmek. İşte İngiltere'nin Türk iş yapma şekilleri, şirket kurma ve prosedürleri Türk sistemine çok uygun, çok benziyor. Yani or- orada orası çok daha rahat. Bir de İngiltere bu başvuruları çok daha pratik bir şekilde şey yapan, sonuçlandıran bir durumda. Diğer ülkeler biraz daha sorun çıkartabiliyor ama o yüzden İngiltere bu başvuruyu yapmak isteyen Türkler arasında çok daha yaygın hale gelmiş geçtiğimiz yıllarda. Genç arkadaşlarımız eğer Avrupa'da Ankara Antlaşması'ndan faydalanıp yani gidip buralarda bir şeyler yapmak istiyorlarsa dediğim gibi Almanya, Hollanda gibi ülkeler şu anda bu şey açık, bu sistem. Birileri yatırım yapacak ki biz de onlara tasarım yapacağız, işte danışmanlık hizmetleri vereceğiz vesaire gibi. United Kingdom içerisinde bir firmanın varlığını kullanarak belki Orta Doğu'da, Afrika'da daha farklı işler alabilme adına biraz da böyle düşünerek yaptım yani. Yani hem Londra'da bulunduk bu süreç içerisinde hem Edinburgh'da. Bizim şu an ağırlıklı olarak bulunduğumuz yer Edinburgh, İskoçya bölgesi. Yani bütün dükkanlar kapalı, bütün şeyler, çarklar durmuş durumda. Sadece haliyle şu an orada bir şeyler yapmak e, neredeyse imkansız. E, eğer siz ben burada burada yürüttüğüm iş gibi aynen orada da e, bu çalışmaları yapayım derseniz e, çok boğulursunuz ve çok da sıkıntı yaşarsınız. Bizim derdimiz o değil orada. Biz orada daha çok, orada sektör farklı, e, çok fazla yeni inşaat yapılmıyor bir kere. Hani İngiltere bölgesinde. İngiltere'deki ofisler genelde yurt dışına hizmet veren ofisler. Yani İngiltere'nin öyle bir pazar şeyi var, birikimi var. Özellikle Uzak Doğu, işte Afrika ülkeleri, Orta Doğu ülkelerine adeta mimarlığı ihraç eden bir ülke yani İngiltere. Özellikle Londra merkezli ofisler. Bizim de düşüncemiz hani hem Türkiye ayağımızı da kullanarak dışarıya konsept çalışmalar yapabilen bir ofis olmak. Bunun dışında da orada sistemi iyice öğrendikten sonra da tadilat işleri yoğun. Yani uygulama yok ama hani dekorasyon, iç mimari işler çok yoğun. Çünkü orada yapılar çok eski. Bize göre çok eski. Ee, yeni binalar yapılmıyor. Mevcut yapıların hep renovasyonu söz konusu. Onların yenilenmesi, işte bu tür işlere gir- girmeyi düşünüyoruz. Tabii çocuklarda, gençlerimizde bir endişe var. Hani inşaat biraz durunca ya ne olacak bu meslek? İşte herkes başka bir yere yöneliyor.
Ya ben şunu çok açık ifade edebilirim. Türkiye'de yani mimarlık, inşaat sektörü hiçbir zaman yani bit, bit, bitecek bir sektör değil. Neden? Bunun başka farklı sahipleri var. Bir kere biz bir deprem ülkesiyiz. Çok ciddi riskli bir yapı stoğumuz var. Bunların hepsi yenilenecek. Hepsi, ben işte Ata, Ataşehir Kadıköy bölgesindeyim. En yoğun kentsel dönüşümün olduğu bölgelerdir buralar. Ama Kadıköy'de bile yani en son verilere göre daha yüzde yirmisi falan yenilenebildi. Yani o bütün o yapı stoğunun yüzde yirmileri, yüzde otuzları yenilenebildi. Bu açıdan baktığımızdan, Türkiye eksenli baktığımızda bir kere mimarlık, inşaat sektörü hiçbir zaman bitecek bir sektör değil ve hep bu yirmi küsür yıllık iş hayatımda da hep şey gördüm. Yani bir üç beş yıl böyle bir durağanlık, sonra tekrar bir hareketlenme, bir daha durağanlık. Zaten mimarlık bir de biliyorsunuz yani dünyanın en kadim mesleği. Yani insanoğlu var olduğundan beri hani kendine bir barınak kurma ihtiyacı hep olmuştur. Her zaman da e, olacaktır. Yani gençler kendilerini eğer iyi yetiştirebilirlerse e, mimarlığın geleceğiyle ilgili benim açıkçası hiçbir endişem yok. Yani e, üniversiteler arasında çok fark var mı?
Peki İngilizce konusunda?
İşte e, bu mesela işte şu üniversiteden mezunlar mutlaka çok iyi iş bulurlar, şu üniversiteden. Ya ben buna da inanmıyorum. Yani böyle bir şey olduğunu da olmadığını da arkadaşlara çok rahatlıkla söyleyebilirim. Yani dediğim gibi iki bin yedi yılından beri benim kendi firmam var bir kere. Hani ben sürekli e, personel alan falan bir kişiyim. Yani insanlarla çalışıyorum. Firma sahipleri elbette ki bir insanın üniversitesi önemlidir ama bakın firma sahipleri buna bakmaz. Yani firma sahipleri o kişinin yeteneklerine bakar. Yani tecrübesine bakar. Ne, ne yapabileceğine bakar. E, Türkiye'nin şey vermeyelim, işte sayılı üniversitelerinden biri, birinden mezun olun. Fakat hiçbir kabiliyetiniz yoksa, yani mimarlıkla ilgili bir özelliğiniz yoksa e, o firma için bir şeyiniz yok. Bu, bu çok net. İşte kişilerin portfolyo, mesela bizim işe alma süreçlerimiz nasıl? Önce portfolyosuna bakarız. Sonra o insanları bir çağırırız. O portfolyoda yansıttığı kişi gerçekten kendisi mi? Onu zaten artık ölçebilecek şeydeyiz, yani tecrübedeyiz. Sonra da bir deneme süreci yaparız personelle. O deneme sürecinde başardığı, başardığı zaman inanın benim için üniversitesinin hiçbir önemi yok. İngilizceden yola çıktık. Şimdi uluslararası vatandaş olmaya çalışsınlar. Yani ne demek? Siz e, Türkiye'de bir mimarlık fakültesinden mezun ol, ol, olabilirsiniz. Fakat e, bu mesleği İngiltere'de, Almanya'da, Amerika'da, Afrika'da, işte Uzak Doğu'da herhangi bir ülkede yapabilecek şekilde kendinizi yetiştirmeniz gerekir. E, eğer bu konumdaysanız inanın ülkenin de hiçbir şey yok, önemi yok. Mezun olduğunuz üniversitenin de bir önemi yok. Bu tamamen e, bir de bizim mimarlık gibi mesleklerde tamamen öğrencinin kendisine bağlı. Yani siz kendinizi çok iyi yetiştirebilirsiniz. Evet, ben de katılıyorum. Dil çok ama çok önemli. Hani benim bu yurt dışına çıkış süreçlerimde de beni tetik konusu dil oldu zaten. Yani hani dil dilde biraz iyi olmamız bizi başka bize başka kapılar açtı. O başka kapılar açıldıkça Başka insanlar tanıdınız. Ne yapıyorsunuz? İşte o şeyinizi, portfolyonuzu daha da geliştiriyorsunuz haliyle. Kapanıp kalmamaları gerekir. İşte bu yeni programları mutlaka öğrenmeleri gerekir. Hayalleri olan arkadaşlarımız için ya ben gideceğim, işte yurt dışında bir şeyler yapacağım, ne bileyim oraları deneyimleyeceğim, oralardaki mimari gelenekleri, yapım tekniklerini vesaire öğreneceğim, oralarda çalışacağım dediğiniz an evet, dil çok önemli.